Dayı gelin gelin.
Başladı mı abla? Değerli basın mensupları, 2011 yılından 2023'ün ilk gününe kadar işimi özveri ve sadakatle yaptım. Ne bir ahlaksızlığım, ne bir hırsızlığım, ne de iş disiplinine aykırı hareket etmedim. Çorlu Belediyesi'ne bağlıyken Dert, Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nde çalıştığımız dönem verem sahibi olduk. Ulan madem verem oldun, 12 yıl neden bekledin diyeceksiniz. Hep kadro, hep şartların düzeleceği yönden sözler verildi. Bizler sözün namus olduğunu benimseyen bir toplumuz. Toplumumuzdaki karşılığı tam da budur. Ödenmek istenmeyen hediyeler, verilmeyen zamlar ve en son banka promosyonları. Hatta yerel basında da yer aldı. Banka promosyonlarında büyük vurgun. 21 trilyon lira para kayıp. Ben hakkımızı istedim. Bunu da yüksek sesle haykırdım. Bu haberler doğruysa bizim emeğimizi, bizim hakkımızı kimler gasp etti? Hak, hukuk, adalet diyenleri görüyor musunuz? Tencerenin dibine ekmeği öyle bir sürüyorlar ki ve utanmadan bir de helallik istiyorlar. Zehir zıkkım, haram zift olsun. Bu haberleri sözde halkçı bir belediyede çalıştığım için okurken utandım. Üzerine üzerine gittim ve kendilerine yakışanı yaptılar. Beni işimden kovdular. Ama ben daha son sözümü söylemedim. Şu dakikaya kadar siyasete girmedim, girmek de istemiyordum. Ama artık sonuna kadar girmeye karar verdim. Önümde uzun bir yol var. Buradan Ankara'ya gidinceye kadar videolar yayınlayıp anlatmam gereken şeyleri zamana yayarak anlatacağım. Kimler beşli, kimler onlu, kimler yüzlü çete gün üzerine çıkacak. Allah büyük. Rahmetli Ahmet Kaya'nın dediği gibi kısa çöp uzun çöpten hakkını alacak elbette. Değerli basın mensupları, sizlerin kıymetli zamanını daha fazla gasp etmeden hepinizden helallik alıp yoluma adalete yürüyorum. Yolcu yolunda gerek. İşçinin, emekçinin dostu gibi görünüp İngiliz Fransız taktiği uygulayan baylar, sözüm size. Hak arayanların hakkını almak için geliyorum. Allah'a emanet olun. En başta ailem, sonra hepiniz. Hoşça kalın. Arkadaşlar kolay gelsin. Allah'a emanet olun.
Çıkış neresi?
Yavaş.